Şimdi Yusuf bizi Ketenpere'ye getirdi. Ama güzel bir ketempere. Ve biz bugün Diyarbakır'da sizinle beraber olduk. Dün geldiniz, bugün beraberiz. Yarın inşallah dönüyorsunuz. Ama bu sevgili kızımız da o gün bizden bir söz daha almıştı. İkinci ketempere. Dedi ki biz Kahramanmaraş'a da bekliyoruz. Şimdi biz niye olmasın dedik. Şimdi bak unutmadı geldi. Peki buna var mısınız? Kahramanmaraş'a. Şöyle kabul edenler, etmeyenler ittifakta kabul edilmiştir. Tamam. Ben hemen Zafer süratle Hayrettin'i bağlıyorsun, belediye başkanımızı. Tamam mı? Gençlik Kolu Başkanımız birlikte hemen Kahramanmaraş'ta hazırlıklar yapılacak. Orada da bir şiir günü aynı zamanda düzenleyebiliriz. Çünkü şairler yurdu Kahramanmaraş. Şimdi burada da türküleri inşallah dinliyoruz. Kahramanmaraş'ta da inşallah şiirler dinleriz. İşi o şekilde devam ettiririz değil mi Yusuf? Hümeyra sözü bizden bu şekilde aldı. Hayrettin,
Efendim Sayın Cumhurbaşkanım.
şu anda biz Diyarbakır'da valimizin, belediye başkanımızın misafiri olarak sevgili gençlerimizle burada beraberiz. Şimdi Hümeyra kızımız geldi, dedi ki bana söz vermiştiniz dedi. Kahramanmaraş'a gelebilir mi genç arkadaşlarım dedi. Oy yaptık. Oylamada da neredeyse oy birliğiyle kabul edildi. Şimdi sen Kahramanmaraş'ta bu gençlerimizi ağırlayacaksın.
Sayın Cumhurbaşkanım çok mutlu oluruz. Hemen başlıyorum çalışmaya.
Tamam mı? Sen hazırlıklarını başlat ve Kahramanmaraş'ın bütün güzelliklerini gençlerimize gezdireceksin.
Tamam, Sayın Cumhurbaşkanım.
Ondan sonra inşallah biz de katılacağız, biz de geleceğiz ve sizlerle orada birlikte olacağız.
Seve seve Sayın Cumhurbaşkanım.
Milletvekillerimiz falan hep beraber sözü aldık. Tamam. Tamam. Evet. Şimdi sazlar çalsın.